Merhabalar değerli WeBiLginç kanalı izleyenleri, yepyeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda görmüştünüz, Samsung S yirmi F aldık arkadaşlar, iki tane. Birini Trendyol aracılığıyla, diğerini de A yüz bir aracılığıyla almıştık. Bunlar hakkında videolarımız kanalımızda mevcut arkadaşlar. Hemen kanalımızda ya da kartlardaki videolara tıklayarak bu videolara ulaşabilirsiniz. İki telefonun tanıtımını da, iki telefon hakkında da konuştuk arkadaşlar. Bugünkü videomuz bambaşka bir video olacak. Biliyorsunuz ki Samsung'un bazı telefonlarında, iPhone'un bazı telefonlarında, yine diğer telefonların bazı telefonlarında, OnePlus'ta falan da vardı herhalde, kablosuz şarj özelliği var. Ve bu telefonlar kablosuz şarj aletinden şarj alabildiği gibi birbirinin eş değerinde, yani kablosuz şarj olan birbirinin telefonu, aynı telefonlardan, yani aynı özellikteki telefonlardan birbirinde şarj edebilmekte arkadaşlar. Bunun hakkında şöyle bir YouTube'a baktığımızda başka video göremedik. Bilmektesiniz ki bizler de kullandığımız ve YouTube'da başka görmediğimiz videoları sizlerle buluşturuyoruz arkadaşlar. Onun için bu video sizin için. Hadi bakalım. Evet değerli izleyenler, şimdi hemen kanalımızda bu videomuzu sizlerle buluşturuyoruz. Buradaki amacımız şu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu telefonun şarjı yüzde seksen iki. Bu telefonun şarjını hemen göstereyim. Kameramız odaklamadığı için tam onu net gösteremiyorum ama yüzde dokuzda bunun şarjı var. Şimdi yüzde dokuz olan bir telefondan başkasını şarj edemiyorsunuz arkadaşlar. Sebebine gelecek olursak şöyle geleyim bakın. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Önce nasıl şarj ettiğimizi göstereyim, sonra neden olmayanları göstereyim. En güzeli o olacak sanırım. Şimdi hemen telefonumuzu açıyoruz. Şarj edeceğimiz telefonu açıyoruz arkadaşlar. Yani daha doğrusu hangi telefondan diğerini şarj edeceksek onun ayarlarına geliyoruz. Bu S yirmi F için geçerli şu anda göstereceğim. Hemen şuraya şöyle alırsam. Böyle alta doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Altta pil ve cihaz bakımına geliyoruz. Pilin üzerine tıklıyoruz. Hemen alt kısımda Wireless Power Sharing, yani şarjınızı wireless yöntemiyle paylaşın diyor. Hemen şurada açık hale getirdik. Bakın, açık hale getirince diyor ki telefon, telefonunuzun arka kısmına şarj etmek istediğiniz saat olur, akıllı saat olur, kulaklık olur. Yani wireless şarj desteğini taşıyan ve aynı şekilde bir telefon olur. Hemen arka orta kısmına getirin diyor arkadaşlar. Bakın bunun şarjı şu anda yüzde seksen iki. Hemen şöyle arkaya aldım ve benim telefonumda yüzde on beşti. Şöyle yan yana koyduk. Gördüğünüz üzere hemen şöyle size tekrardan göstereyim.
Kablosuz şarj dolmasına dört saat beş dakika var diyor arkadaşlar. Yavaş şarj ediyor tabii ki de. Hızlı şarj şeklinde yapmıyor ama yine de size bir powerbank desteğini sunmakta. Telefonumuzu istersek şu şekilde koyalım. Yine aynı şekilde şarjı alacaktır. Bak yine şarjımızı alıyor arkadaşlar. Sadece orta ve yan bir şekilde almanız gerekiyor ve sürekli oynama halinde olduğu zaman şarj almıyor. Sabit durması gerekiyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde tekrardan yapalım. Bakın sabit bir şekilde durduğu sürece şarjını alıyor arkadaşlar. Problem yok. Peki şarjımız düşük ama yine de yanımızdaki kişiye bunu yapmak istiyoruz. Daha doğrusu kendimizden daha çok düşünüyoruz onu diye düşünürsek şöyle hemen bu telefonun kutusuna getirelim. Yani benim yüzde dokuz şarjım var ama yanımdakinin yüzde bir şarjı var. Onun şarjının artmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim derseniz maalesef onu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Onun için de hemen göstereyim. Pil, pil yine geliyoruz ve Wireless Power Sharing'e geldiğimiz zaman diyor ki bakın güç paylaşmak için pili yüzde otuza kadar şarj edin. Başka türlü paylaşamazsınız diyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şurada hemen tekrardan göstereyim. yüzde otuz altına şarjınız düştüğü zaman şarjınızı paylaşamıyorsunuz. Ancak bir telefonun şarjı yüksek ve sizin şarjınız az ise hemen üzerine getirerek hemen anında wireless sharing yöntemiyle şarj edebiliyorsunuz telefonunuzu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda akıllı saat ya da akıllı bir adet kulaklığımız olursa arkadaşlar, tabi sizlerin videolarını izlemeniz sayesinde bizler de çok para kazanır ve bu ürünleri sahip olabilirsek tabii ki onların wireless sharing özelliğini de gösterebiliriz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenip bizi desteklerseniz seviniriz. WeBiLginç sunar.
Make a change. I withdraw.